Aslında bunu vurgulamak istemiştir. Bakın karikatürist diyor ki İran bir İslam toplumu ve orada doğan çocuklara Peygamberimizin ismini veriyorlar doğal olarak. Muhammed ismini veriyorlar. Hazreti Muhammed'in ismini veriyorlar. İsrail'de bir din devleti. Yahudi bir din devleti ve orada doğan çocuklara da dinlerinin, inançlarının gereği olarak Musa ismini veriyorlar. Ama İsrail İran'ı bombalıyor, orada Muhammedler, çocuklar ölüyor. İsrail İran'ı bombalıyor, orada Musa'lar ölüyor. Anlatılmak istenen budur. Savaşın çocuklar üzerindeki olumsuz etkisi, insanlar üzerindeki olumsuz etkisi, iki din toplumunun insanları öldürüşünün hiçbir dine faydası olmadığı gerçeğidir. Yoksa Peygamberimize ya da Hazreti Musa'ya yönelik bir saygısızlık yapılmadığını ifade etmiştir karikatürist. Genel Başkanımızın söylediği de budur. Meseleyi doğru anlayalım. Genel Başkanımızın ifadesi budur.
Peki.
Dinler için, bütün dinler için, inançlar için Peygamberimiz kutsaldır. Peygamberimiz hepimizin kutsalıdır.
Ahmet Bey. Ahmet Bey.
Tartışma konusu değil zaten. Meseleyi doğru anlama konusu. Bakın, öldürülen insandır. Musa ve Muhammed isminde öldürülen çocuklar anlatılmıştır. Genel Başkanımızın söylediği budur.
Ahmet Bey, hassas.
Özeti budur.
Hüseyin Bey, ben cevap vereyim.
Yani böyle bu tür meseleleri taşıyıp bunlar üzerinde siyaset üretmeye çalışmak son derece yanlış.
Ahmet Bey, başkanım.
Siyasetin görevi alanı bu değil.
Başkanım.
Siyasetin görevi hizmet etmek. Eğer tepki gösterecekseniz, bakın tepki gösterecekseniz kanla, irfanla kurulan bu, çok özür dilerim başkanım, burayı da ifade etmem lazım.
Hüseyin Bey tamam. Değerli başkanım.
Kanla, irfanla kurulan bu cumhuriyete kanlı darbe diyen mecbuba söylemeniz lazım. Bakın bu topraklar işgal gördü.
Değerli başkanım.
O işgale dedelerimiz, ninelerimiz, analarımız, babalarımız hep birlikte karşı çıktılar. Bu toprakları bize vatan yaptılar. Şimdi sen eğer bu 1923'e kanlı darbe diyorsan eğer, demek ki senin safların Yunan ordusunun yeridir.
Hüseyin Bey tamam.
Bu kadar basit.
Peki. Peki, kifayeti müzakere, ben şimdi bir iki cümle.